Ateş bu defa Güzel ailesine düştü. Tunceli'de şehit olan Jandarma Özel Harekat Timlerinin tabur komutanı, Jandarma Binbaşı Yavuz Sonat Güzel son yolculuğuna uğurlandı. Binbaşı Güzel'in şehit olmasının ardından acı haber baba ocağına, Kocaeli'nin Kandıra ilçesine ulaştırıldı. Aile, şehit Yavuz Sonat Güzel'in cenazesini teslim almak üzere Ankara'ya hareket etti.
Ben seni bekliyordum oğlum. Oğlum ben artık yaşamam. Yaşayamam. Neredesin o talimi ben?
Aynı saatlerde şehidin kayınpederinin Ankara'daki evinde de hazırlık vardı. Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Galip Mendi, görevi nedeniyle Ankara'da babasının evinde kalan şehit binbaşının eşi Burcu Güzel'e taziye ziyaretinde bulundu. Şehit Jandarma Binbaşı Yavuz Sonat Güzel için ilk tören Elazığ'da düzenlendi.
Ben seni böyle mi görecektim oğlum? Ben seni almaya mı gelecektim oğlum?
Kocatepe Camii'nde son hazırlıklar yapıldı. Şehidin babası Yılmaz Güzel, anne Emine Güzel, eşi Burcu Güzel ve ailesi Kocatepe Camii'ndeki taziyeleri kabul etti.
Onların askerleri vurdu oğlumu. Zindana atsınlar isterseniz beni. Zindana atsın isterse beni. Beni zindana atsın. Onun PKK'lı askerleri vurdu oğlumu. Benim oğlum ne yaptı onlara? Bir karıncayı incitmezdi. Kimse için kötü düşünmezdi. Onların PKK'lı askerleri silahlandırdılar onları. Onları beslediler. Onlar vurdu oğlumu. Ne yaptı benim oğlum onlara? Ha? Zindana atsınlar beni istersen. Beni zindana atsınlar.
Jandarma Özel Harekat Timleri Tabur Komutanı Şehit Binbaşı Yavuz Sonat Güzel'in cenaze namazına Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ve kuvvet komutanları tam kadro halinde katıldı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazında hükümeti Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Bilim ve Sanayi Bakanı Fikri Işık, İçişleri Bakanı Selami Altınok temsil etti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan da cenaze törenine katılan diğer siyasilerdi. Cenaze namazında şehit için helallik istendi.
Hakkınızı helal edin. Haklarınızı helal edin.
Acılı aile ardından askeri tören için yerini aldı. Anne Emine Güzel acıya daha fazla dayanamadı. Şehit Binbaşı Yavuz Sonat Güzel'in kardeşi de yine yakınlarının desteğiyle yürüdü.
Ne oldu? Ne oldu? Sakin. Şehit oldu. Çok güzel oldu.
Şehidin eşi Burcu Güzel eşinin fotoğrafını yanından bir dakika ayırmadı. 12 yaşındaki kızları Sude ise annesine destek olmaya çalıştı.
Şehit Jandarma Binbaşı Yavuz Sonat Güzel gözyaşlarıyla Cebeci Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Öte yandan Şehit Binbaşı Yavuz Sonat Güzel'in Kars'ta görev yaptığı dönemde tezkere alan askerlerine yönelik mesajının olduğu video ortaya çıktı.
Sizin bende yeriniz şöyle başka. Benim buradaki ilk tertip askerlerimsiniz. Doğru mu? Doğru. Ben sizi de ilk tezkeresini vereceğim askerlersiniz. İnşallah diğer devre arkadaşlarınız da sizin gibi görevlerini en iyi şekilde yaparlar.